Şimdi bu Master silahımız. Bunun kurulumu bu şekilde oluyor. Bunu tetiğini buraya takıyoruz. Bastırdığımız zaman içeri geçiyor. Şu teli üstteki yere takıyoruz. Bu şekilde. Şunu şuraya takıyoruz. Ondan sonra bunun tekli olan kısmını şuraya takıp takla attırıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Şunun şu kısmını şuraya takıyoruz. Şöyle. Ondan sonra şu başlarını takıyoruz. Kalkmasın diye de bu şekilde tutturuyoruz. Hazır olduğunda bu şekilde. Dökülmüyor. Bunu alıp bu şekilde yapıyoruz. Bastırdığımız zaman oturuyor zaten. Şu tırnaklarını yerine oturttuğumuz zaman şimdi hazır. Ondan sonra şu mekanizmasını şu şekil buradan takıyoruz. Çevirdiğin zaman geçiyor. Gerekiyor. Bunu buraya taktıktan sonra şu şekil kapatıp şunu da yerine oturtuyoruz. Bu sesi çıkarıyor. Ondan sonra bunu buraya takıyoruz. Şunu şuraya. Bu da bitmiş oldu. Şimdi 3 tane vidası var. Alt şu şekilde. Buraya uzun vida. Şu ön kısmına da kısa vida atıyoruz. Tabanca bitti. Bu şekilde.